Hata yaptı. Kendi böyle bir ileri doğru gitti. Şu anda autonomous'tan çıkmıştır büyük ihtimalle.
Önümüzde giden araba otomatik olarak kendi kendini kullanan araba. İçinde sürücüsü var ama sürücü şey yapmıyor. Sürücü var içinde, arabanın içinde.
Şu anda evet, içindeki engineer'lar sadece güvenlik amacıyla içinde. Bunlar level 3. Ama şu anda otomatik olarak evet kendi gidiyor buraları hep tarattık. Yolları biliyor. <laughs>
Yolları öğrenmiş arkadaş.
Yavaş yavaş bize yetişiyor. <laughs> Üstünde şimdi 16 tane kamera var. Köşelerdekiler lazerle çalışan LiDAR deniyor. Şu mavi küreler. Bir tane aşağıya doğru bakan var, bir tane üstte. Şeyler var, radar var. Şu küçük kareler sağ ve soldakiler radar. Yani evet kamera, LiDAR ve radar. Kolu, gözü, kulağı, bacağı. <laughs>
Ne güzel, uzmanından dinliyoruz.
İşte bildiğim kadar.
Harika.
Yani bayağı şey büyük bir takım işi tabii. İçinde işte şeyler var. Çok iki tane bilgisayar var. İkisinde de bir sürü GPU, bayağı güçlü bilgisayarlar var. Sürekli onları tabii soğutması gerekiyor. Bunlar da hep ayrı takımların çözmesi gereken problemler. Şöyle yanından geçelim.
Solundan geç, evet de.
Evet.
Şirketin ismi de Zoox.
Burada da Zoox.
Amazon'un şirketi bu.
Amazon'un aldı. Şu anda mesela yanlışlıkla kazaya <laughs> yol açabiliriz.
<laughs> Çarparmış.
Ve zorluyormuş. Bizim takımda elemanları tabii tanımıyorum şey. Personally beraber çalıştığım biri.
Evet, ilginç. Neyse, San Francisco'nun iyi özelliklerinden biri. Güzel.
Evet, kendini kullanan araba.